Çünkü çok pırıl pırıl gençlerin böyle güzel üniversiteleriydi. Topluma örnek olacak, topluma fayda.
Gelmiyor. Sen anladıysan tamamdır. Geçiyorum. Geçtim. Tamam, süper. Aferin Firdevs. Şimdi sıradaki soruya geldik. Ne yapmam lazım? Eşitlemem gerekiyor değil mi? Bir tanesinin paydasını x eksi 4. Diğerinin paydası da 4 eksi x. Çok güzel. O zaman yapmam gereken ne? İşaretini değiştirirsem ikincinin paydasının da işaretini değiştirmiş olur muyum? O zaman ne olur bu ifade? X eksi 4 olur mu? Peki paydalar eşit oldu. O zaman üstlerini yani paylarını toplayabilirim. Topladım. 8 bölü x eksi 4 eşittir 1 bölü 2.
Tamam o zaman. Şimdi herkes seslerini kapatsın. Sorusu olan arkadaşım mikrofonu sonra açabilir. Bugün sizinle dersimiz ünite 8 arkadaşlar, ev ünitesi. İsteyen arkadaşım benimle birlikte not alabilir. Ünitemiz, ünite 8 herkes görebiliyor mu? Beni bir onaylar mısınız arkadaşlar? Herkes görebiliyor mu rahat bir şekilde?
Bu sefer şöyle bir örneğimiz var. Dinliyorsunuz değil mi? Sesiniz çıkmayınca huylanıyorum sizden gençler. Ve hızıyla devam ediyor. Tabii.
Bayraklı Belediyesi'nden bir ilk daha. TV Bek'le gönüllü öğretmenlerimiz öğrencilerimizin yanında. Bayraklı Eğitim Kanalı hafta içi her gün sabah 9'dan 11'e kadar TV35 ekranlarında. TV Bek.